Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün özel bir program yapıyoruz. Çünkü 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yarın. Onun için özel konuklarımız var. 100. Yıl Kadın Dayanışma Platformu üyeleri Ferah Hanım Diba Başkanlığındaki ekip şu anda toplandılar ve biz de stüdyomuzdayız. Güzel bir toplantı, güzel bir birliktelik olacağını düşünüyorum. Evet, Ferah Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkürler Murat Bey.
Evet, isterseniz özel bir gün hemen hızlıca söze girelim. Ben şöyle diyeceğim, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü, daha önceki programımızda da sizle beraber paylaşmıştık. Daha emin ve daha doğru olarak yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmamıza ortak kılmaktır demiş. 21 Mart 1923'te Konya'daki konuşmasında. Buyurun, söz sizde ve ekibinizde.
Evet, tekrar teşekkürler Murat Bey bu program için. Biz 8 Mart'ı Dünya Emekçi Kadınlar Günü anısına onları anmak üzere kutlamıyoruz, anıyoruz. Bu bir kutlama değil.
Evet.
Çünkü bu günün anlam ve önemi şuradan geliyor. 1857 tarihinde Amerika'nın New York şehrinde 40 bin işçinin çalıştığı bir tekstil fabrikasında tekstil işçilerinin yaptığı bir eylem sonunda daha emeklerinin karşılığını almak için yaptıkları eylemin sonucunda hayatını kaybeden 120 kadının anısına bugün kutlanıyor diyelim. Aslında 40 bin işçi o eylemi yapıyor. Bu eylemi bastırmak için yani işte emniyet güçleri şeyde bırakıyorlar, bütün çalışanları hapsediyorlar bu fabrikaya.
Ve burada 120 kadın yanarak hayatını kaybediyor. Bu tabii çok ağır bir vaka. Daha sonraları 1910 yılında Almanya'da Sosyalist Enternasyonel'in bir toplantısında Sosyal Demokrat Parti'den iki kadın bunun bir anma günü olarak hatırlanmasını ve unutulmamasını teklif ediyorlar.
Evet.
1921 yılında Moskova'da 3. Uluslararası Sosyalist Enternasyonel'in toplantısında da bu bir anma günü olarak emekçi kadınları 8 Mart Emekçi Kadınları Anma Günü olarak karar alınıyor ve dünyada da bu o günler, o gün anısına hatırlanıyor ve bu emek vermiş ve emek vermiş kadınlar günü olarak hatırlanıyor.
Evet. Peki güzel de Türkiye'de biz ne yapıyoruz? Önemli olan o şimdi. Türkiye'de durum nedir?
Biz ne yapıyoruz? Aslında Türkiye'deki kadının durumunun da o zamanki kadınlardan çok da bir farkı yok. Aslında biz 1923'teki Cumhuriyet'in ilanından sonra Aziz Atatürk'ün bizlere vermiş olduğu çok kıymetli kazanımlarımız var. Yani birer eşit vatandaş olma hakkımız var. Kanunlar önünde eşitliği sağladık.
Evet.
Medeni kanundan edindiğimiz haklarımız var. Ama bugün geldiğimiz noktada kadınların bu haklarını tam anlamıyla kullanabildiğini söyleyemeyiz. Ve son dönemlerde de bu hakları kullanma konusunda oldukça zor durumlara düştük diyeyim ben. Zaten bizim 100. Yıl Kadın Dayanışma'nın kuruluş felsefesi ve amacı da buydu.
Amacı da o.
Evet, yani sahip olduğumuz hakları daha fazla kullanmak ve bunları kaybetmemek adına yapıyoruz çalışmalarımızı. Toplumsal yaşamın içindeki bütün yerlerde, statülerde, işte siyasette, sivil toplumda, eğitimde, istihdamda kadının rolü ve buralardaki uğradığı haksızlıklar diyelim. Yani biz bu paydada zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunları da şimdi benim birlikte yol yürüdüğüm, yola çıktığım, gerçekten bugüne kadar yaşamın içinde yaptıkları işlerle çok emek ve mücadele vermiş arkadaşlarım var. Bugün sağ olsun onlar da buradalar, birlikteyiz. Onlar da kendi, evet, onlar da kendi konularıyla sizlere biraz bilgi verecekler.
İsterseniz devam edelim. Söz verin. Evet.
Onlara aktaralım. Onlar da tek tek önce Sevgi Hanım'dan başlayalım.
Tamam. Çok seviniriz. Evet.
Çünkü Sevgi Hanım siyasetin içinden gelmiş bir arkadaşımız. Meclis üyeliği yaptı daha önce ve uzun süredir hem STK'larda yöneticilik yapıyor. Kendisinin bu konuda çektiği çileleri dinlemeye çalışalım.
Evet. Buyurun Sevgi Hanım, sizi dinliyoruz.
Sevgi Ulu benim adım.
Ben elektrik mühendisiyim ve uzun yıllar özel sektörde çalıştım. Sonrasında bir gün Meclis TV'yi seyrederken ve erkek milletvekillerinin kavgalarını görünce dedim ki ya bu adamlar bu ülkeyi yönetemiyorlar. Yani gidelim, biz de çalışalım ve bir şeyin ucundan tutalım. Yani bu düşünceyle kalkıp işte ilçe başkanlığında üye oldum ve partide çalışmaya başladım ve en tabandan, yani kadın kollarıyla birlikte çalıştım. İşte pazarlarda broşür dağıttık. Ondan sonra stand kurup imzalar toparladık. Ev ziyaretleri yaptık. Çünkü siyaset ne olursanız olun, yani hani ben bir sürü büyük proje yönetmiş biri olarak siyasete girince sıfırdan başlanacağını kabul etmiş biri olarak sıfırdan başladım ve çalıştık yani ve ben kadın arkadaşlarıma, tabii partideki kadın arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ne öğrendiysem de aslında onların sayesinde öğrendim. Bu arada bizim birlikte çalıştığımız bir siyasal bilimci arkadaşımız vardı. Ondan çok faydalandık. Kadın kolu toplantılarında onun anlattıklarından çok şey öğrendik. Derken işte meclis üyelikleri gündeme geldi. Dediler ki 2014'te işte kadın lazım arkadaşlar, parti okuluna gidin, işte kadın meclis üyesi alacağız, başvurunuzu yapın falan, tamam güzel. Ama sonra bir gördük ki erkekleri listenin başına dizmişler, kadınlar arkada dolgu malzemesi.
Evet.
Yani
İsterseniz sizin derneğinize gelelim. Siyaseti bir tarafa bırakalım.
şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani özel sektörde işte plazalarda çalışırken sonradan partiyle ve sokaklarda kadınlarla aradaki çok büyük farkı görüyorsunuz.
Evet, maalesef. Maalesef.
Kadınların oradaki emeğini görüyorsunuz. İşte kadın cebinden harcıyor, yol parası veriyor, hastaya giderken kendi imkanlarıyla bir şeyler götürüyor. Yani ve bunu hem inandığı bir dava için yapıyor. Hem de herkes tabii neyi düşünüyor? Geleceğimizi düşünüyoruz. Çocuklarımızın geleceğini düşünüyoruz. Sonrasında bir bakıyorsunuz koltuklara erkekler oturuyor. Burada çok büyük haksızlık var. Yani bu tamamen kadınların emeklerinin yok sayılması, siyasette kadının adının olmaması ve maalesef ki çıtanın çok düşük olması. Yani bunun A partisi B partisiyle alakası da yok maalesef.
Evet. Tabii siyaset ötesi haklısınız, katılıyorum. Sivil toplum kuruluşu olarak söylediklerinizde çok çok haklısınız. Zaten amacımız bu farkındalığı yaratmak bizim de böyle bir özel günde.
Evet, durum böyle. Ama tabii ki bunlar bizi yıldırmıyor. Biz işte birçok platformda gene kadın arkadaşlarla buluşarak gücümüzü artırmaya ve çalışmaya devam ediyoruz.
İsterseniz süreyi hesaplı kullanalım. Konuşacak arkadaşlarınız var.
Evet.
Kime devredecekseniz anonsunu yapın lütfen.
Sonrasında işte şeyi de tabii yapacağım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. 2019'da meclis üyesi ve meclis başkanı seçildiğimde de yani bir meclis başkanı olarak, yani bir erkek meclis başkanına söylenmeyecek eleştiriler, ondan sonra ne bileyim onlara gösterilen toleransın size gösterilmediğini, yani siz siyasette dört dörtlük olmak zorundasınız. Yani iyi bir eğitiminiz olacak, yaptığınız işe çok hakim olacaksınız. Ondan sonra ne bileyim işte hiçbir şeyiniz olmayacak, hiçbir açığınız, hiçbir falsonuz olmayacak. Ama ona diğer taraftan erkeklerin bakıyorsunuz ilkokul mezunu adam, o da her yere gelebiliyor ve kimse erkeklerde bu tür özellikler aramıyor maalesef.
Sevgi Hanımcığım, lütfen diğer arkadaşlarımızın süresine şey yapmayalım.
Ve Tamam.
Süremiz kısıtlı. Evet.
Ya tabii çok dolu olunca kusura bakmayın Murat Bey.
Haklısınız. Ayrıca bir özel bir program yaparız ama lütfen bir daha kimi gelecek, şimdi sırada kim var onu lütfen anons edin.
Tabii tabii.
Hızlı hızlı.
Tamam.
Programımızın yarıladık zaten. Evet.
<chuckles> Tamam. Ben Evin Hanım'ı davet edeyim.
Evet.
Evin Doğan arkadaşımız devam etsin konuşmaya.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Çok biz teşekkür ederiz. Evin Hanım hoş geldiniz.
Ben çok kısa olarak kendi yaptıklarımızı, yapmak istediklerimizi söyleyeceğim. Ben eğitimci değilim.
Çok seviniriz.
Aslında bankadan emekli olduktan sonra kendi çocuklarımın okulunda bulundum. Daha sonra da şimdi çocuklarımızla ilgili ne yapabiliriz diye Ferah arkadaşımla birlikte bir yola çıktık. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Kız çocuklarının eğitime erişimi Atatürk'ün biliyorsunuz en önem verdiği konulardandı. İstiklal Savaşı devam ederken Maarif Kongresi'ni toplayan Atatürk ilk önceliklerinden birisini kız çocukları üzerinde düşünmüş ve onların eğitimi üzerinde kararlar vermiş. Bu tabii ki bir rastlantı değil, ne tesadüf ki bugüne de bir işaret ediyor. Demek ki çok önemli bir konuymuş. Biz diyoruz ki 100. Yıl Kadın Platformu olarak eğitimde laik ve nitelikli bir eğitim olursa çocuklar daha özgürlükçü ve eşitlikçi bir sistemle büyüyecekler ve yetişecekler, eğitilecekler. Tabii bu çizgi oy kaygılarıyla maalesef kaybedilmiş vaziyette. Ama biz bir an önce bu çizginin bir şekilde kazanılmasından yanayız. Amacın seçim kazanmak değil, tamamen nesil yetiştirmek olması üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Eğitimin laik ve eşitlikçi ve özgürlükçü olması için de siyasi iradenin gerektiğini düşünüyoruz. Eğitim kösteklenmek yerine desteklenirse çocuklarımız daha özgür, daha mutlu, daha ferah bir dünyada yaşayacaklar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sözü kime bırakıyorsunuz efendim?
Sözü Sevil Hanım'a bırakıyorum.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Merhabalar Murat Bey, ben Sevil Özsoy. Ben emeği, emek kadın hakları, emekçi kadın hakları üzerine konuşmak istiyorum ki aslında esas olan Bugünün özü sömürülen emeğimiz, kadının sömürülen emeğidir. Emekçinin sömürülen emeği, haklarını alamaması. Bugünün doğuşu da budur. Yoksa hediye al, işte pırlanta al, şunu ver, bunu ver değil. Yani kapitalist bir bakış açısı değil. Kadın hakkı üzerine konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz yer yer iş hayatı olan, grev hakkı olmayan sektörlerde çalışan, işte erkek egemen sektörlerde çalışan kadınlar olarak ne istiyoruz bugünden? Biz bugünü bir kadın günü olarak değil, kadın emekçinin sömürülen, verilmeyen haklarının verilmesi gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Bunu istiyoruz. Kadın emeği erkek emeğiyle eşittir. Fikirde, üretimde, 2. 3. 5. sınıfta olmamalı bizim ürettiklerimiz, görülmemeli, böyle görülmemeli, ötelenmemeli. Çünkü kadın emeği eşittir erkek emeği. Kadın emeğinin erkek emeğinden aşağı olmadığının anlaşılmasını istiyoruz. Böyle değerlendirilmesini istiyoruz. Ve tabii bunun akabinde eşit işe eşit ücret başlığı geliyor. Çünkü ücretin cinsiyeti olmaz ve kadın da her şeyi yapabilecek düzeydedir. Kadın emeği erkek emeğinden aşağı değildir. Hani diyorlar ya, kadın her şeyi yapamaz, işte elinin hamuru, bunun gibi erkek cinsiyetçi yaklaşımların da ortadan kalkmasını istiyoruz. Biz kadınlar hani aşağılanmak için söylense de hem elinin hamuruyla iş yapan, hem çocuk doğuran, hem de iş hayatında başarılı olan insanlarız. Hani böyle multitask robotlar olur ya, işte kadınlar onlar aslında.
Evet.
Ve kadın olduğumuz için bize empoze edilen işte saçı uzun, aklı kısa, güçsüz kadın, bu yaklaşımların iş hayatında ve toplumsal hayatta da ortadan kalkmasını istiyoruz. Çünkü aslına bakarsanız kadın kucağında yavrusu, sırtında mermisiyle Türk kadını Kurtuluş Savaşı'nın kilit taşıdır. Savaş erkek işi olarak görülse bile kadın orada da vardır. Onun dışında biz cinsiyetimizden dolayı kapı önüne konmak istemiyoruz. Sırf cinsiyetçi yaklaşımlardan dolayı iş güvenliğimizin olmamasına karşıyız. Tabii bu sendikalaşan kadınlar için daha da sorun oluyor. Sendika güvenlik, hani biliyorsunuz son günlerde olan olayları, sendika başkanının başına gelen şeyleri, sendikalar çiğnendi.
Evet, evet maalesef.
Yani tabii bu sendikalaşınca bu olaylar daha da çoğalıyor. Bunların olmamasını, sendikal hakların bütün işçilere, çalışanlara verilmesi ve bunun işveren tarafından tehdit olarak görülmemesini, sendikalaşan kadınların seni işte istifa et yoksa madde 46'dan seni kod 46'dan atarım gibi yaklaşımların artık ortadan kalkmasını, insanca şeyler istiyoruz. Ve bunun dışında da bir kadın olarak şunu söyleyebilirim. İşte kadınlara özgü günlerde, işte regldi, doğumdu, doğum sonrasıydı. Bu tür özel günlerde insan onuruna yakışır izinlerin olması gerektiğini düşünüyorum.
Ve toparlarsanız Sevil Hanımcığım diğer konuklarımıza da sıra gelsin lütfen.
Evet. Evet.
Süremiz doluyor.
Ve bir de iş alımında da doğum tacizinin son bulmasını istiyoruz. Yani hani doğurdun mu, doğuracak mısın, ne zaman doğuracaksın, bunun gibi şeylerin olmamasını istiyoruz.
Çok çok teşekkürler.
Aydınlık bir Türkiye istiyoruz kısaca.
Sağ olun. Sözü kime teslim ediyorsunuz?
Teşekkür ederim. Figen Hanım'a teslim ediyorum.
Figen Hanım. Evet.
Şimdi ben de biraz en önemli varsaydığım şiddet konusundan bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Kadına şiddette belki de dünya birincisiyiz şu anda. Yani OECD ülkelerinin arasında yapılan araştırmada bizim lider olduğumuz çok net ortaya çıktı. Tabii bundan pek utanmıyoruz ki her şey aynen devam ediyor zannediyorum. Ben kısaca, yani şiddet o kadar çok yönüyle toplumun içinde var ki şiddetin hangi bir boyutunu anlatabiliriz? Fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, onun dışında flört eden birinin flört şiddeti diye bir kavram gelişti. Dijital şiddet diye günümüze uyarlandı yeni bir şiddet kavramı gelişti. Bunun yanında erken yaşta çocukların evlendirilmesi, tacizler, tecavüzler, zorla evlendirilmeler, iş yerinde demin arkadaşlarımın anlattığı gibi iş yerindeki mobbing.
Mobbingler. Evet.
Bütün bunlar şiddete dahil şeyler. Yani hayatın bütününü kapsıyor. Ve zaten kadın hareketi de yıllar yıllar önceden beri bunları tek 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 inceleyip araştırdı ve biz de kadın hareketinin içinden geçmiş insanlar olarak bu grupta da, bu platformda da birikimlerimizi birleştirmeye çalışıyoruz. Şiddetin boyutu öylesine çok ve öylesine insan haklarına aykırı bir noktaya geldi ki bunları ben kısaca fazla zamanınızı almadan rakamlarla ölçülebilsin diye bir...
Özetlerseniz son 3-4 dakikamız kaldı.
Evet. Şunu söylemek istiyorum. Sadece 2024 yılından bahsedeyim. 2024 yılında yapılan son araştırmalara göre 378 tane kadın öldürülmüş. Bu bir varsayımda, başka bir araştırma bu sayıyı daha yüksek gösterebiliyor. 43 tane çocuk katledilmiş. 229 çocuk istismar edilmiş. Ayrıca 772 kadın seks işçiliğine zor. 131 kadın tacize uğramış.
Maalesef.
16 kadına tecavüz edilmiş. Oysa bu rakamlar şöyle, yani bu rakamlar başvuranların, hani konuyu açıkça ifade edenlerin rakamları tabii ki. Bu boyuttan bakabilirsek eğer, yıllar önce ben gazeteciyim, her saniye bir kadına tecavüz edildiğini, dünyadaki ölçü bu. Her saniye bir kadına tecavüz ediliyor.
Dolayısıyla bu şiddetin boyutları anlatılamayacak kadar yüksek dünyada ama Türkiye liderlik yapıyor maalesef. En önemli sorunlarımızdan birinin can güvenliği açısından ve insan hakları açısından bu olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok mersi. Sözü kime bırakıyorsunuz efendim?
Ferah Hanım'a bırakıyorum.
Evet, sağ olun. Evet Ferah Hanımcığım.
Murat Bey şimdi merhabalar tekrar.
Toparlıyorsunuz siz, bekliyoruz.
Evet, şimdi
Programı biz arkadaşlar hazırlayacaklar. Hiç merak etmeyin, birleştirecekler.
tamam. Biz şimdi arkadaşlarımız da size zaten konu başlıklarıyla sorunlarımızı, dertlerimizi ilettiler.
Evet. Evet.
8 Mart Emekçi Kadınlar Günü anısına bu toplantıyı gerçekleştirdik. Biz daha güzel bir Türkiye için, kadınların bütün haklarını, elde ettiği hakları korumaları ve kullanmaları için, daha aydınlık bir Türkiye için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü bu güzel ülkeyi gelecekteki çocuklarımıza emanet etmek istiyoruz. Aldığımız mirası bugünden daha iyi yarınlar istiyoruz daha doğrusu. Sizin de desteğiniz bizim için çok kıymetli. Ve biz bu toplumun içinde her gün medyada ve televizyon kanallarında kadın olaylarını, kadın programlarının bu kadar seviyesinin düşük olmasını, bu kadar ahlaki çöküntüye yol açmasını ve aile yapısını bozmasını, toplumsal bir yozlaşmayı izliyoruz. Bütün bunların da önüne geçecek daha kaliteli, daha eğitim içeren, daha toplumun değerlerini öne çıkaran kadın programları yapmayı arzu ediyoruz. İnşallah bu talebimiz de sizin tarafınızdan değerlendirilir. Daha güzel yarınlar istiyoruz. Yani kadın emeğinin sömürülmediği ve değerlendirildiği, takdir edildiği bir Türkiye istiyoruz ve bekliyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum 100.
Biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız ekibinize ve derneğinize, hareketinize.
Yıl Kadın Dayanışma adına. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Tekrar bir başka programda görüşmek sözü veriyorum.
Çok teşekkürler.
İyi günler diliyorum sizlere.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun. Mersi.
Değerli Kanal B izleyicileri, yarın bu günü kutlayacağız. Anma diyelim, kutlama demeyelim Emekçi Kadınlar Günü'nü. Sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde kadınlarımızın, kızlarımızın, analarımızın, kardeşlerimizin el birliği içinde güçlü olmaları, gençlerimizin, öğrencilerimizin güzel okullarda okuyup meslek sahibi olmalarını, kavgasız, dövüşsüz, sevgi dolu bir barış içinde bir dünya Türkiye dileklerimle kültür panomuzda ben programımızı kapatıyorum. Kitap olarak Benim Atatürk'üm Sevgi Özel'in Türk Diline Sevdalı, Türk Dil Derneği'nin kurucularından bir yazar. Atatürk'ü düşünceleri, sevinci, coşkusunu yaşama yansıyan, dans eden, zeybek oynayan, doğaya tutkun, hep halkını düşünen bir aydın olarak çocuklara anlatıyor Sevgi Özel Atatürk'ü. Belki daha önce görmediğimiz fotoğraflar da var kitapta. Kırmızı Kedi çocuktan çıkmış yayın evi tarafından.
Tiyatro olarak da yine Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından Tomris Uyar'ın edebiyat camiasındaki kadın öncülerimizden hayatını tiyatro sahnesinde seyircilerle buluşturulan bir oyun var. O da 8 Mart. Yarın özel bir gün. İstanbul Mecidiyeköy Özel Tiyatrolar Derneği sahnesinde bu oyunu da İstanbul'daki seyircilerimizin kaçırmamasını böyle özel bir günde diliyorum. Ve görüşmek dileklerimizle hepinize sağlık ve güzel günler diliyorum.